Belki insan hani ihlaslı olmayı Allah'tan istemesi yani. Şimdi o ihlaslı olmayı istemenin yanında zımni olarak bir insan belki Allah'ın makbul kullarının halini istediğinden onlarda da o türlü marazlar söz konusu olmadığından mesela bir insanın Allahümme ec'alni min ibadikel muhlasînel muttakînel veri'înel zâhidînel mukarrabînel râdînel merdînel sâfînel muhibbînel mahbûbîn. Allahümme ec'alna halimen selimen evvâhen evvâben muniben mutevâdi'an hâşi'an diyorum ben yani mutevâdi'an kibrin karşılığı, haşi'an o da ucubun karşılığı içi haşyetle dolu olması. En sonunda diyorum ki acaba daha denmesi lazım gelen şeyler var mıydı diyemedim. Son zamanlarda bilhassa demeyi yeğliyorum. Mütehallikan bi ahlakil Kur'an. Bu kadar tahsisten sonra bu tamim niye falan diyebilirler. Derim ki Kur'an-ı Kerim'de de tahsisten sonra tamimler, tamimden sonra tahsisler çok. Rabbena firli ve li valideyye ve limen dekale beytiye müminen ve lil mümine vel müminat deniyor. Bazen içimden geliyor öyle onların belki harflerinin sayısınca, bazen ebcedlerinin sayısınca demeyi. Fakat bazen de esas duaları oturup Allah'a teveccüh edip yapmak daha güzeldir de ben gezerken konsantrasyon oluyorum. Giriyorum, konsantrasyona giriyorum. Böyle kendimi salıyorum kimse olmadığı bir yerde deli gibi dolaşmaya. Adımların ritmini de duyuyorum biraz içimde. Kalbimin ritmi, adımlarımın ritmi, belki nabzım da uyuyor o esnada. Tesbihimi de elime alıyor, girişini, dibacesini yapıyor. Sonra da bunları demeye çalışıyorum. Bazen bazı meseleleri işte şeye göre belki 100 defa, 150 defa. Bazen de ebcediyle alırsan onu işte ebcedi niye tekabül ediyorsa o kadar demeyi. Böyle Efendimiz'den böyle deneceğine dair bir mesurat yok. Fakat veliler bu kabil şeyler yapmışlar. Eğer bizim yani bazı şeylere karşı gönülden bir arzu, bir iştiyakımız varsa, onun gerçekleşmesi için o mevzuda 100 değil, 1000 demeye hazır bulunuyorsak, bizim dünya ve uhrevi hayatımız adına, gerçek insanı şekillenmemiz adına, müessirine, niyetine inandığımız bu türlü evrad-ı ezkarı 1000 de söylesek yeridir.
Ama ebcediyle söyleme meselesinde deriz ki bunun ebcedi budur ya Rabbi, bunda bir keramet vardır. Niyetimize göre biz bunu bu sayının üstünde de söylemeyi düşünürdük ama şimdilik bunu bu kerametli rakamda kilitleyelim, inşallah müessir olur. Yani ya Latifi 129 defa dediğimiz gibi. Diyorum ki eğer bunların bana bir yararı olacaksa arkadaşlarım bence bu yarardan mahrum kalmamalılar diyorum. Mesela diyelim bir Fettah ismine takılmış çekmişsem Cenab-ı Hak bununla evvela çekerken onu hususi manada hani siz feth denince fütuhat anlarsınız. Mekke fethinden İstanbul fethine uzanan çizgide fütuhat anlarsınız. Fakat aslında gönüllerin fethi de çok önemlidir. Benim gönlümün fethi çok önemlidir. İnşirah-ı sadrım çok önemlidir. İnsanların kalbinin bu hakaik imane ve Kur'aniye'ye açılması, fetholması çok önemlidir. Dünyanın kilit ve anahtarlarının fetholması çok önemlidir. Bunları önce sıralarsınız. Lütfun engindir dersiniz. Sonra da alırsınız tesbih elinize. Ondan sonra ya Allah ya Fettah dersiniz. İkinci tane üzerine onu düşünürken sesiyle beraber kalbinizin bütün mülahazalarınızla beraber attığını da duymaya çalışırsınız yani. Ya Fettah, ya Fettah dersiniz, çekersiniz. Bir, herkes istifade etsin derim yani dendiğin şeylerden. Bir ikincisi, bir hırsım var burada. Allah'tan istediğimiz bir şeyleri Rabbimizin gerçekleştirmesi için duanın külliyet kesbetmesi lazımdır. Benim gaye edindiğim, mefkurem saydığım meselenin gerçekleşmesini arzu ediyorsam, ne kadar insan imdada koşarsa o kadar o mesele suhuletle gerçekleşir. Onun için burada da bencillik var mıdır? Bir egoizma söz konusu mudur yani? Fakat diyorum inşallah dava adına, çünkü herkes o davadan istifade edecek. Nefsimin benim o işin içinde bir hissesi varsa alemin milyon hissesi var. İmdada çağırma gibi bir şey yani. Bu arabayı çamura düşmüş çıkaramayacağıma göre medet diyorum, yetişin çıkaralım bunu. Bu sese, bu soluğa Hazreti Üstad'da, Hazreti Pir-i Muğan'da da şahit olursunuz. Bunlar sonra öyle derin sırlarda değil ki hani sen ne sır bilmez adamsın, faş ediyorsun deyip tenkit edebilirsiniz ama Rabbim zannediyorum kalbimi biliyor ki ben sizle bu meseleleri ciddi bir iştiyakla diyorsunuz, belki daha alasını diyorsunuz da ama ben de diyesiniz diye bir hırsım var içimde. Çok daha fazla Allah deyin böyle. Çeneleriniz yoruluncaya kadar deyin, Allah deyin. Hatta onu anmayı, yad etmeyi rakamların hapsine bile sokmayın. Bir kısım belki rakamların altında kalıp yorulduğunuz zaman bu defa niyetlerin ferah feza iklimini nazara alın ve deyin ki ben daha çok diyecektim ama fakat niyetim benim ifadelerimin önünde. Seni niyetimin enginliği içinde anıyorum.
da o türlü marazlar söz konusu olmadığından, mesela bir insanın Allahümme ec'alni min ibadikel muhlasînel müttakînel veri'inel zahidînel mukarrabînel râdînel merdînel safînel muhibbînel mahbubîn. Allahümme ec'alna halimen selimen evvâhen evvâben muniben mutevâdi'an haşi'an diyorum ben yani mutevâdi'an, kibrin karşılığı, haşi'an, o da ucubun karşılığı, içi haşyetle dolu olması. En sonunda diyorum ki acaba daha denmesi lazım gelen şeyler var mıydı diyemedim. Son zamanlarda bilhassa demeyi yeğliyorum. Mütehallikan bi ahlakil Kur'an. Bu kadar tahsisten sonra bu tamim niye falan diyebilirler. Derim ki Kur'an-ı Kerim'de de tahsisten sonra tamimler, tamimden sonra tahsisler çok. Rabbena firli ve li valideyye ve limen dekhala beytiye müminen ve lil mümine vel müminat deniyor. Bazen içimden geliyor öyle, onların belki harflerinin sayısınca, bazen ebcedlerinin sayısınca demeyi. Fakat bazen de esas duaları oturup Allah'a teveccüh edip yapmak daha güzeldir de ben gezerken konsantrasyon oluyorum. Giriyorum, konsantrasyona giriyorum. Böyle kendimi salıyorum kimse olmadığı bir yerde deli gibi dolaşmaya. Adımların ritmini de duyuyorum biraz içimde. Kalbimin ritmi, adımlarımın ritmi, belki nabzım da uyuyor o esnada. Tesbihimi de elime alıyor, girişini, dibacesini yapıyor. Sonra da bunları demeye çalışıyorum. Bazen bazı meseleleri işte şeye göre belki 100 defa, 150 defa. Bazen de ebcediyle alırsan onu işte ebcedi niye tekabül ediyorsa o kadar demeyi. Böyle Efendimiz'den böyle deneceğine dair bir mesurat yok. Fakat veliler bu kabil şeyler yapmışlar. Eğer bizim yani bazı şeylere karşı gönülden bir arzu, bir iştiyakımız varsa, onun gerçekleşmesi için o mevzuda 100 değil, 1000 demeye hazır bulunuyorsak, bizim dünya ve uhrevi hayatımız adına, gerçek insanı şekillenmemiz adına, müessirine, niyetine inandığımız bu türlü evrad-ı ezkarı 1000 de söylesek yeridir. Ama ebcediyle söyleme meselesinde deriz ki bunun ebcedi budur ya Rabbi, bunda bir keramet vardır. Niyetimize göre biz bunu bu sayının üstünde de söylemeyi düşünürdük ama şimdilik bunu bu kerametli rakamda kilitleyelim, inşallah müessir olur. Yani ya Latifi 129 defa dediğimiz gibi. Diyorum ki eğer bunların bana bir yararı olacaksa arkadaşlarım bence bu yarardan mahrum kalmamalılar diyorum. Mesela diyelim bir Fettah ismine takılmış çekmişsem Cenab-ı Hak bununla evvela çekerken eğer bizim yani bazı şeylere karşı gönülden bir arzu, bir iştiyakımız varsa, Onun gerçekleşmesi için o mevzuda 100 değil, 1000 demeye hazır bulunuyorsak, bizim dünya ve uhrevi hayatımız adına, gerçek insanı şekillenmemiz adına, müessirine, niyetine inandığımız bu türlü evrad-ı ezkarı 1000 de söylesek yeridir. Ama ebcediyle söyleme meselesinde deriz ki bunun ebcedi budur ya Rabbi, bunda bir keramet vardır. Niyetimize göre biz bunu bu sayının üstünde de söylemeyi düşünürdük ama şimdilik bunu bu kerametli rakamda kilitleyelim, inşallah müessir olur. Yani ya Latifi 129 defa dediğimiz gibi. Diyorum ki eğer bunların bana bir yararı olacaksa arkadaşlarım bence bu yarardan mahrum kalmamalılar diyorum. Mesela diyelim bir Fettah ismine takılmış çekmişsem Cenab-ı Hak bununla evvela çekerken onu şu manada hani siz feth denince fütuhat anlarsınız. Mekke fethinden İstanbul fethine uzanan çizgide fütuhat anlarsınız. Fakat aslında gönüllerin fethi de çok önemlidir. Benim gönlümün fethi çok önemlidir. İnşirah-ı sadrım çok önemlidir. İnsanların kalbinin bu hakaik imane ve Kur'aniye'ye açılması, fetholması çok önemlidir. Dünyanın kilit ve anahtarlarının fetholması çok önemlidir. Bunları önce sıralarsınız. Lütfun engindir dersiniz. Sonra da alırsınız tesbih elinize. Ondan sonra ya Allah ya Fettah dersiniz. İkinci tane üzerine onu düşünürken sesiyle beraber kalbinizin bütün mülahazalarınızla beraber attığını da duymaya çalışırsınız yani. Ya Fettah, ya Fettah dersiniz, çekersiniz. Bir, herkes istifade etsin derim yani dendiğin şeylerden. Bir ikincisi, bir hırsım var burada. Allah'tan istediğimiz bu şeyleri Rabbimizin gerçekleştirmesi için duanın külliyet kesbetmesi lazımdır. Benim gaye edindiğim, mefkurem saydığım meselenin gerçekleşmesini arzu ediyorsam, ne kadar insan imdada koşarsa o kadar o mesele suhuletle gerçekleşir. Onun için burada da bencillik var mıdır? Bir egoizma söz konusu mudur yani? Fakat diyorum inşallah dava adına, çünkü herkes o davadan istifade edecek. Nefsimin benim o işin içinde bir hissesi varsa alemin milyon hissesi var. İmdada çağırma gibi bir şey yani. Bu arabayı çamura düşmüş çıkaramayacağıma göre medet diyorum, yetişin çıkaralım bunu. Bu sese, bu soluğa Hazreti Üstad'da, Hazreti Pir-i Muğan'da da şahit olursunuz. Bunlar sonra öyle derin sırlarda değil ki hani sen ne sır bilmez adamsın, faş ediyorsun deyip tenkit edebilirsiniz ama Rabbim